Arkadaşlar merhaba. Bugün Honda marka motosikletimin headers diye geçen bu egzoz borularında oluşan lekelerin gitmesi için Selsil'in Pak diye çıkarmış olduğu ilacı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde lekeler var. Biraz ben su tuttum şu an. Ama lekeler zaten gitmiyor yapıştığı için. Pis olduğu için. Haydi sonuca hep birlikte bakalım. Bu son aşamada arkadaşlar yıkayınca sonuç ortaya çıktı. Süngerle sildiğim kısımlar daha güzel oldu. Etkili olduğunu söyleyebilirim kremin. Küçük bir kısmını ince zımparayla denedim. O çizdi. Onu artık bir şekilde ben toparlayacağım. Normal sünger veya bulaşık süngeriyle uygulayabilirsiniz motosikletlerinize. Ben tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi son, videonun sonuna öncesi ve sonrası fotoğraflarını da koyacağım. Ben faydasını gördüm. Muhtemelen bunu artık bir üç dört motosikletimi yıkamada bir tekrarlarım. Siz de artık sonuca göre kendiniz uygulayıp uygulamamakta özgürsünüz. Herkese iyi günler diliyorum.